Kur'an-ı Kerim'de bize kıssası anlatılan peygamberlerden birisi Hazreti Yusuf'tur. Ve onun kıssası Kur'an'da Ahsenul Gasas, kıssaların en güzeli şeklinde anlatılır. on üç on dört sayfa tutan bir kıssa ve bir başka peygamber için bir surede bu şekilde baştan sona bir kıssa, uzunca bir kıssa şeklinde yok. Sadece iki sayfalık Nuh suresi var ve orada Hazreti Nuh'un hayatından iki sayfa bize anlatılmış. Bu durum Hazreti Yusuf'ta daha ileri boyutta yer almakta. Ve onun kıssası pek çok ibretlerle dolu. Dua cihetiyle de bizlere gerçekten çok güzel mesaj veriyor. Kıssasını kısaca hatırlayacak olursak, kardeşleri tarafından kıskanılıyor, kuyuya atılıyor. Ee, birileri tarafından bulunup Mısır'a köle olarak satılıyor. Köle olarak bulunduğu evde evin e, kadını Züleyha ona göz koyuyor, onunla beraber olmak istiyor. Böyle bir durumda o şöyle dua ediyor. Rabbi es-sicnu ehabbu ileyye mimma yed'uneni ileyhi. Ya Rabbi, zindan onların beni davet ettikleri şeyden bana daha sevimlidir. Yani bir tarafta harama girmek var, diğer tarafta zindana girmek var. Hazreti Yusuf zindana girmeyi tercih ediyor. Ve illa tasrif anni keydehunne, eğer bu kadınların hilesini benden çevirmezsen esbu ileyhinne, onlara meylederim ve ekum minel cahilin, ve cahillerden olurum. Neticede zindana atılıyor. Zindanda rivayetlere göre yedi yıl kalıyor. Zindanı bir medrese-i Yusufiye'ye çeviriyor. İşte burada Hazreti Yusuf'un o yiğit duruşu, günaha meyletmek değil, günahtan kaçmak ve bu noktada Allah'a sığınmak. Ve günahtan kaçmanın bedeli zindan da olsa zindanı tercih etmek. İşte günümüze bakan yönüyle bunu değerlendirecek olursak, günümüzün her tarafında günahlar insanlara haydi gel diye davet etmekte. Günümüzde günahlara ulaşmak çok da zor değil eski zamanlara nispetle. Özellikle iffetle alakalı, namusla alakalı, ırzla alakalı e, durumlar günümüzde çok daha çetin bir imtihan halini almış. Böyle bir durumda e, günümüz insanları Hazreti Yusuf gibi bu duayı yapabilmelidir. Kıssanın sonunda artık Hazreti Yusuf zindandan çıkmıştır ve Mısır'ın azizlerindendir. Anne babasıyla, kardeşleriyle bir beraberdir.
Daha ölüm gelmeden ölümü Allahu Teala'dan istiyor. Ve kıssa onun bu duasıyla bitiyor zaten. Ve duasında diyor ki Rabbi, ya Rabbi, gad ateyteni minel mülk, bana saltanattan bir nasip verdin. Ve allemteni min tevilil ehadis, olayların yorumunu, bir yönüyle rüya tabiri, bunları bana öğrettin. Fatıras semavat vel ard, ey gökleri ve yeri yaratan yaratıcı, teveffeni müslimen, bir Müslim olarak beni vefat ettir. Ve elhikni bis salihin, ve beni salih kullarının arasına ilhak et, onların arasına kat. Burada önce Cenab-ı Hakk'a minnettarlığını dile getiriyor. Ya Rabbi, bana saltanat verdin, ehadisin tevilini, rüyaların yorumunu, olayları ölçüp biçebilmeyi, bunları bana öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan yaratıcı diyor. Ve ente veliyyi diyor, sen benim velimsin. Fid dünya vel ahire, dünya ve ahirette benim velimsin. Malum e, veli e, çocuğun masraflarını üstlenir, ihtiyaçlarını karşılar, birebir onunla ilgilenir. İşte Allah velidir. Gerçek veli Allah'tır. Hazreti Yusuf Allah'a bu ismiyle nida ediyor. Ente veliyyi fid dünya vel ahire. Sen dünya ve ahirette benim velimsin diyor. Ve teveffeni Müslüman, beni bir Müslim olarak vefat ettir. Sana teslim olmuş bir kimse olarak. Ve elhikni bis salihin, salihler kervanına beni kat. Burada e, Müslüman olarak vefat etmeyi Allah'tan istemek harika bir durum. Çünkü hayat boyu insanlar bir imtihandan geçiyor. Son an son derece önemli. İşte bir Müslüman olarak Allah'a teslim olmuş, boyun eğmiş biri olarak vefat edebilmek en büyük bir mazhariyettir. Bir de insanlar salih olanlar var, facir olanlar var. Ferigun fil cenne ve ferigun fis sair. Bir fırka cennette, diğer fırka ateşte olacak. E, cennete gidecek fırkayla, salihlerle beraber olmak, bu da elbette e, en büyük isteklerimizden biridir. Dolayısıyla e, bu duayı kendimize de uyarlayarak en azından ente veliyyi fid dünya vel ahire teveffeni müslimen vel hükni bis salihin, bu kısmı doğrudan kendimize uyarlayarak aynı lafızlarla dua olarak yapabiliriz. Burada e, belki bazılarının yanlış anlaşıldığı bir durum oluyor. Yani Hazreti e, Yusuf anne babasıyla buluştuktan hemen sonra e, bu duayı yapıp da vefat etmemiş. Öyle anlayanlar var.
altmış yaş civarında anne babasıyla bir araya gelmişse kitaplarımızda Hazreti Yusuf'un yüz yirmi yıl civarında vefat ettiği geçiyor. Allahu alem bis savab. Yani dolayısıyla daha bir miktar yaşıyor, epey yaşıyor. Ardından daha ölüm gelmeden bu şekilde e, imanlı bir şekilde Hakka boyun eğmiş biri olarak ölmeyi Allah'tan istiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, ölümün temenni edilmesi edilecekse nasıl olmalı? Bununla alakalı muhteşem bir ölçüyü bize veriyor. Ve şöyle dua edin diyor. Allahümme ahyini mâ kânetul hayatu hayran li. Allah'ım yaşamam hayır, hayırlı olduğu müddetçe beni yaşat. Ve teveffeni izâ kânetil vefâtu hayran li. Ölüm hakkımda hayırlı olduğunda ise beni vefat ettir. Eğer yaşayıp güzel şeyler yapabileceksek bu bize verilmiş bir fırsattır. Uzun ömür bu noktada problem değildir. Ama e, uzun hayat kötü sonuçları olacaksa Allah'tan hayırlısını istemek gerekir. İşte yaşamak hakkımda hayırlı olduğu sürece beni yaşat. Vefat etmek hakkımda hayırlı olduğunda beni vefat ettir. Çok harika bir dua ve bizlerin de böyle bir duası olmalı. olmalı. Dua hazinemize bu dua da ilave edilmeli.